Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla muhteşem gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim şu şekilde, ip numaralarım. Bunlar suni ipek iptir arkadaşlar. İp numaralarını ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu iplerinizden yoksa polyester, naylon iplerinizde de bu oyayı yapabilirsiniz. Şöyle ip tonlamaları. Bu da multi şifon kumaş arkadaşlar. Örnek bezi olarak kullanıyorum ama müşteriler bazen buna yazma yaptırtmak istiyorlar. Kumaşçılardan kare kestirip alabilirsiniz. Multi şifon kumaş ismi. Marka değil. Evet, oyumuzun yapımına hemen geçelim. Şöyle kameramı bir tık yakınlaştıracağım. Öncelikle bir tane piramit ile başlayalım. İşe başlamadan önce ipinizin esnekliğini, markası ne olursa olsun, ipinizin markası ne olursa olsun iyicene esnetip şöyle gerdireceksiniz. Esnekliğini alacaksınız. Böylelikle düğümlerimizde hemen şöyle kilitlenme olsun diye. 3 tane zürafa ile başlayalım. İğnem 26 numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar. Şöyle bakın. Tuhafelerde etamin iğnesinin en incesi olarak alabilirsiniz. Kısa bir iğne. Normalde zürafa iğnesidir ama ben elim küçük olduğu için oyaları da bu şekilde işliyorum. Kolay oluyor. İp atmalar iğne uzun olmadığı için kolay oluyor. Elim alıştığı için işlemesi kolay. Yanlış yaptığınızda sökmesi bir tık zor olabiliyor. Ucu küt olduğu için. Standart iğne, sosyete iğnesi olarak alabilirsiniz. İnce, uzun yine aynı şekilde inceliği. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz siyah pakette. Sayımızı 1'e düşürdük. Bakın bir sayımıza da geriye alalım. Buraya 3 tane pırpır yapacağız. İpimizi gerdirip böyle esnekliğini aldık ya, bakın. Pırpırlarımız kolayca kilitlenecek ve dönmeyecek. Düğümü sıkmadım. Bakın istediğim boy ayarlıyorum. Düğümle birlikte pırpırı tutup iyicene sıkıyorum ve ipimi sağ yukarıya doğru çekiyorum.
Pırpırların devamını yapacağım için sağ yukarıya doğru çektim. Eğer burayı tek olarak bitirseydim direkt yukarıda ipimi çekip bitirecektim. İp çekme yöntemi de önemlidir arkadaşlar. Bunlar püf noktaları. Uygularsanız uygulaya uygulaya eliniz alışır. Pratik ve hızlı bir iş yapmış olursunuz. 3 tane pırpırımızı yaptık. Zemindeki ilk zürafamıza inelim. Ve ben 3 tane piramidi düz bir şekilde yaptım. Yani bir tane böyle çiçekli, 3 tane de bu şekilde sade piramit yaptım. Hemen ip eklemeyi de göstereceğim arkadaşlar. Piramitlerde ip nasıl eklenir kısacık. Şimdi şurada keselim. Burada ipimizi bitti farz edelim. Yeni ipimizi nasıl ekliyoruz? Bakın. Şimdi yeni ipimizi bu eski ipin yanına doğru şöyle koyalım. En baştan düğümümüzü atalım. Bakın ikisi yan yana oldu. Şimdi burada bir tane zürafa gittim. Şimdi eski ipimi şöyle arkaya aldım. Bu eski ipimi aralarda gezdireceğim arkadaşlar. Sağlam bir geçiş yapacağım. Sayım 2. Aralarda derken yani şu son zürafalarda gezdiriyorum. Böyle kalın bir geçiş olmasın diye bu şekilde hiç belli olmayacak. Bakın son zürafamızda da eski ipimi gezdirdim. Yukarıya çıktım. Şu yeni ipim. Bunda atma yaşanmaz. Burada sıfır kesebiliriz. Bakın eski ipimizi de gezdirdik. İkinci katta ve üçüncü katta gezdirdiğim için bakın hiçbir belirginliği yok. Şu aralarda gezdirseydim kalın olacaktı. Bu şekilde şöyle diplerde gezdirdim. Bakın dipte görünürdüğü gibi, görüldüğü gibi pardon. Bu şekilde piramit eklemesi arkadaşlar sağlam ve en doğru şekilde böyle yapılır. Şöyle bakın. Alt yolumuz bu şekilde olacak. 3 tane piramit. Dördüncüsü böyle pırpırlı olacak. Hemen mor ipimi alayım.
Video uzamasın, burada bırakıyorum. Şimdi mor ipimi aldım. Ortadaki pırpırıma önümde olacak şekilde 3 tane minik zürafa büyüklüğünde pırpır yapalım. Burayı büyük yapmaya gerek yok. Şöyle minik pırpırlar. Alt ipimi sonra keseceğim. Son yaptığım pırpırın üzerine çıkıyorum. Ve en baştaki pırpırıma geriye alıyorum. Burada şöyle bir köprü olmalı. Bakın. 3 tanenin üzerine aşacak şekilde bir yuva oluştu. O yuvamıza hemen şöyle bir tek düğümle geçelim. Bir tane zürafa büyüklüğünde pırpır yaptım. Üste aldım. Yine zürafa büyüklüğünde pırpır yapıyorum. Tekrar üste aldım. Yuvaya şöyle bir iniş yapıyorum. Bakın. Şöyle gergin olmasın. Hafif verevli olsun. Ütülendiğinde de şöyle dümdüz çubuklarımız olsun. Bu çubuklardan 5 tane yapacağım. Bir pırpır üzerine al. Tekrar pırpır. Bu pırpırları büyük yapmayın arkadaşlar. Şöyle kocaman olmasın çiçeğimiz. Yani büyük çiçek seviyorsanız yapabilirsiniz ama böyle minik iğne oyası dendiğinde akla gelecek olan en minyatür, en minik olanıdır. En zarif olanı minik olandır arkadaşlar. Ben 5 taneyi tamamlayıp geliyorum hemen. Son ip bitirme yerinde göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet, 5.'yi de yaptım. Şimdi 5.'yi de aynı yuvaya inişimizi yapalım. Burada arkadaşlar bakın, burada ipimi kesip atmıyorum. Şöyle güzel bir bitiş yapacağız. Ben böyle kırpıklı bitişleri sevmiyorum arkadaşlar. Minimum derecede böyle temiz işçilik adına, temiz ve sağlam işçilik adına şöyle bir minik bir sık iğne yaptım. Bu sık iğneme de iğnemle şöyle bakın, iğnem zor geçiyor. Yani o kadar sıkı olsun ki orası iğne zor geçsin. İğneyi de şöyle sıkıca arkaya çektim ve orada kesiyorum. İp gizleme yöntemi bu da. Ütülendiğinde yapışıyor ve kırpık olmuyor arkadaşlar. Çiçeğimiz böyle. Şimdi böyle bitmiyor tabii ki de. Hemen sarı ipimi alıyorum.
Şöyle bakın, ortada atladığımız bir tane pırpırımız vardı. 3 tane yapmıştık ya, oraya 3 tane pırpır yapacağız oraya. Çiçeğin havasını tamamen değiştirecek. Çok güzel yapacak arkadaşlar. 3 tane minik pırpır yapın. Büyük yaparsanız çiçeğin önüne geçer. Zürafa büyüklüğünde pırpırlar olsun. Şöyle bakın. Bakın bitirdim ya. Sağa doğru çekmedim. Bitirdiğim için yukarıdan çekiyorum ipimi ve pırpırlarla aynı boyda ipimi kestim. Alt ipimi de kesiyorum. Bakın çiçeğime nasıl havası değişti birdenbire. Şimdi şu iki pırpırlarımıza da yapraklarımızı yapacağız. Hemen ipimi takayım. İpin deliği büyük iğnenin deliği büyük olduğu için kolay takılıyor. O yüzden tercih ediyorum bu iğneyi. Şimdi ben sağdan sola atlayarak yapacağım. Kesmeden hemen sağdakinden başladım. 3 tane zürafa büyüklüğünde yine pırpır yapıyoruz. Böyle alttan tek dolama sürekli çalışıldığında ipin katları açılır arkadaşlar zamanla. Bunun da tek çaresi böyle elinizden iğneyi bırakın. Kendi yönüne doğru ipi kıvırıp gerdirin. Böyle ipi eski haline çevirip işlemeye devam edin. Tek çaresi budur. Her videomda anlatıyorum ki kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar püf noktalarıdır. Yeni öğrenen arkadaşlarım için bu bilgiler tecrübe edinerek edindiğim bilgiler diyelim. Kursa giderek öğrenmedim. Kendi kendime yaparak en sağlam, en temiz işçiliği keşfederek öğrendim arkadaşlar. Sizlere de aktarıyorum. Sizler de beğeni ve yorum yaparak destek verirseniz birlikte güzel işler başarırız arkadaşlar. Ben güzel modeller üretirim. Sizler de güzel güzel siparişlerinizi alırsınız inşallah. Bana da dua edersiniz. Birlikte alışveriş yapmış oluruz.
Sayım. Bakın. Atlama yöntemiyle yaptım. Atlama yönteminin faydası arkadaşlar. Bakın şu ipi pırpırların altına gömdüm. Hem lila rengi ve yeşilin üzerine işlediğim için kalıp gibi bir yaprak oluyor. Zayıf değil, böyle cılız değil. Sökülmez. Uygulayınca görürsünüz sağlamlığını. Ütülendiğinde tabii böyle kalıp gibi daha da güzel olacak. Son halini gösteriyorum hemen hazırsanız. Diğerleri ütülü olduğu için bakın. Ve günün sonunda böyle şık bir modeliniz olacak. Sizlerin de bakın arkadaşlar, çok beğendim. Piyasada bu tarz modeller çok var tabii ki de. Bu da bir değişik versiyon diyelim. Çok yakıştırdım bu çiçeği. Böyle ayçiçeği gibi. Ayçiçeği renklerinde de yapabilirsiniz. Dilediğiniz çiçekli yazmalara içindeki renkleri uyumlu olarak dilediğiniz renklere yapabilirsiniz. Yazma olarak da bu multi şifon kumaş ama sirke rengi olarak da geçiyor. Bilindik yazma markalarında sirke olarak alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben de hemen fiyat bilgisi vereyim arkadaşlar. Bu sıklıkta olursa dört kenar yazmaya en az bu model 700 TL'den başlamalıdır işçilik ücreti. Yazmayı da üzerine koyarsanız belli bir miktar ortaya çıkıyor zaten. İşçiliğiniz tabi düzgünse bu fiyatlardan başlatabilirsiniz. Daha yeni acemiyseniz arkadaşlar o fiyatların da altına yapabilirsiniz. Şöyle sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de göstereyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bir de şöyle bakalım. Yazmaya şöyle örtündüğünde nasıl göründüğüne. Birinin başında gördük. Modeli böyle beğeniriz arkadaşlar. Modele böyle bakın. Çok şık, çok şahane bir model oldu. Zürafanın sıklığını görüyorsunuz zaten. Seyrek zürafa yaparsanız zaten piramitler çok büyük oluyor. Bakın. Fiyat bilgimiz bu şekilde. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.